Yaklaşık dokuz ay süren askeri operasyonlar sonucu terör örgütü IŞİD'den kurtarılan Musul'u eski günlerine döndürmek için hazırlıklar sürüyor. Bir yandan evlerini terk edenlerin geri dönüşünün önündeki engeller kaldırılmaya çalışılırken, diğer yandan kentin yeniden imarı ve temel hizmetlerin götürülmesi için çalışmalara başlandı. on Temmuz'da IŞİD'den temizlenen Musul kent merkezine şu ana kadar dönenlerin sayısı iki yüz elli bini aştı. Evlerini yıkılmış halde bulan Musul halkı, şehrin sivillerin geri dönüşü için hazır olmadığı görüşünde.
الا انه اكو حديقة ديك قاعدة ويبين هيك ما حد يلقى.
Hiç böyle bir evde yaşayan insan gördünüz mü? İçeride ölmüş insanlar var ve çok ağır bir koku var.
وهاي الجثث جوا ريحتها شتتنا.
Bu enkazın kaldırılması için hükümetin devreye girmesi gerek.
على الأقل يجون ينظفون ينظفون هاي هاي الاوساخ كلها يشيلوها.
Musul kurtarıldı ancak yaşanan iç savaşın çocuklar üzerinde bıraktığı yıkıcı etkilerini tamir etmenin daha zor olacağı dile getiriliyor. Çatışmalarda yaralanan Iraklı çocuk Halit Halaf'ın söyledikleri savaşın geride bıraktığı derin izleri hatırlatıyor. Bana bir kurşun isabet etti ama yine de savaşmak istiyorum. Savaşa katılmayı isterim. İki yılı aşkın bir süre IŞİD'in elinde bulunan Musul'u dokuz yüz bin kişi terk etmişti.